Minecraft Issız Ada'nın yepyeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki son bölümde çok ciddi bir şekilde öldürülmüştüm. Bunun intikamı alınması gerekiyor arkadaşlar. Bugün intikam için çalışacağız inşallah. Arkadaşlar bu arada şarkıyı yayınladım. Yeni şarkımız yayında. Dün ilk gösterimde 15.000 kişiydik. Çok teşekkür ederim. Like'ladınız, yorum yaptınız. İzlemeyenler belki vardır diye şuraya kartları bırakıyorum. Aynı zamanda açıklama bölümünde de linki olacak. Gidip izleyebilirsiniz. İzleyenler de destek vermek için bir daha izlerlerse gerçekten çok mutlu olurum. Seviyorum lan sizleri. Destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. 15.000 like'da Issız Ada'nın devamı gelir. Açıkçası seriyi bitirmek istiyoruz. Seri yarıda kalsın istemiyoruz ve like'larınız çok değerli bu yüzden. O yüzden şu anda like atın, biz de videoya geçelim. Evet, en son pozisyonda ne köylüm kaldı ne de arkadaşlar ineğim, görmüş olduğunuz gibi. O sinirle beraber her şeyi öldürmüşüm. Tam bir gerizekalılık ya. Bir tane ineğim varmış şurada numunelik. O da buraya kaçmış. Kurtarmış kendini aslan parçası. Adam.
Helal lan ona.
Helal lan ona.
Hacı şimdi ben de ne yapayım? Tavuklarımı öldüreyim. Siz şimdi benim tavuklarıma doğru şey yapacaksınız çünkü. Gelmeye başlayacaksınız.
Yo, tavukların hiç aklıma gelmemişti. Ya ben masum insanları öldürmem, anladın mı? Özellikle hani takas için gelen.
Oğlum inekleri sen öldürdün.
Ha doğru. <laughs>
İnekler masum değil miydi? Biz mi öldürdük inekleri? Ne anlatıyorsun sen ya?
Doğru diyorsun lan. Beynim durdu şu anda.
<laughs>
Hala geçen bölümün öldürülmesinin etkisindeyim, biliyor musun? Sağlıklı düşünemiyorum asla.
O kadar bağırdık sana öldürme diye köylüye defalarca kez vurdun yani.
<laughs> Ama çok sinirlendim ya. Berat.
Alo.
Alo mu?
Buradayım abi.
Ne haber?
İyiyim, ben de bir tavuk alanı oluşturacağım şimdi şu anda.
Benden tavuk çalacaksın değil mi lan?
Adam full set oldu. Sen anca tavuk alanı oluşturmakla uğraş. Anca uğraş ama, tamam mı? Daha yeni yani.
<laughs>
Abi tamam, sete de geçeceğim ben yakında.
Full set adam, full set.
Vay be.
Ay, iki civcivim var.
Bir ben malım galiba. Başlıyorum o zaman, tamam mı? Öncelikle nasıl başlıyorduk?
Neye başlıyorsun abi?
Şöyle comeback atmaya başlıyorum. Oğlum comeback atmaya başlarken üzerimde taş balta yapacak taş bile yok.
Ha.
Anladın mı ne demek istediğimi? Tahta baltayla başlıyorum aynen. Hadi comeback'e başlıyoruz. Tahta baltamla beraber ve iki tane tavuk bir ineğimle beraber comeback atıyorum arkadaşlar tam şu an. Aa, inekler buralara kaçmış. Gel gel, hepiniz gelin gel. İnek varmış oğlum buralarda. Gel bakalım gel.
Bakayım abim ne yapıyor? Birazcık da onu ziyarete gideyim.
Ya beni ziyarete gelmeyin, gözünüzü seveyim ya.
Bakayım abim de hep evini böyle uzak uzak yerlere yapmış ya.
İstemiyorum ya beni ziyarete gelmenizi.
Oğlum ben abimin evini bir türlü bulamıyorum. Ha şuradaymış, tamam tamam.
Ölürsem kabrime gelmeyin. Hah, yine öldürecek geçerken.
Merhaba Lazer.
<laughs> Merhaba. Ne yapacaksın orada?
Aa burada buğday tarlası var. Şeker kamışları var. Tamam. Birazcık oduna ihtiyacım vardı ya.
Aa, o hayır ya, ağacımı kırma.
<laughs>
Özel alanlara girmeyin arkadaşlar lütfen, rica ediyorum artık ya. Cidden. Geçen bölümde özel alanlara girdiğiniz için ne yaptım ben?
Ha, ne yaptın?
Köylüleri ve inekleri öldürdüm. Şimdi özel alana girerseniz mesela ağaç kestiniz ya. Bir daha ağaç kesmemeniz için o ağacı yakarım, tamam mı?
Bunun sana zarar olduğunun farkındasın değil mi?
Umurumda değil yani. Bu saatten sonra var ya, alayına fifi.
Ha. Pipi.
Alayına yargı, alayına fifi. Ya.
Tamam abi.
Ağır konuşuyorsun abi.
Bundan sonra böyle acı. <laughs> Ya.
Bu arada evet biraz ağır konuştu ya sanki bana da öyle geldi.
Öyle acı. Bak. Alırım elime taş kazmamı, tamam mı?
Ha.
Alırım taş küreğimi. Oh.
Evet abi.
Ondan sonra kılıcım eskimiş taş kılıcım. O yüzden taş kılıç yaptım. Bir de taş balta değil mi? Eksik kalan şey o muydu Yugo? Evet.
Dinlemedim abi.
<laughs> Eksik kalan şeyi de yaptım. Taş balta. Bir de çapamı da yaptım abi. Fullendim. Hadi siz bittiniz bundan sonra. Hadi bak. Bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şeyim var. Yani eksiksiz.
He.
Hatta şöyle yayımı falan da alayım. Okum da var. Tamam, güzel.
Şimdi hacı adada kalınca vahşileşeceğinizi falan filan hiç düşünmemiştim. Burada kardeş kardeş gelişir, kardeş kardeş ejderhaya giderdik, kardeş kardeş ejderhayı keserdik. Gerekirse aynı anda vururduk ejderhaya, üçümüz birden kesmiş olurduk, anladın mı? Ama siz bunu tercih etmediniz.
Ya bu da duygusal.
Siz kalleşliği, arkadan vurmaya falan şey yaptınız yani, anladın mı? Bunu tercih ettiniz. Sizin anladığınız dil bu. Berat'cığım, Yugo'ya yükleniyorum şu anda.
Evet abi.
Senlik bir durum yok, tamam mı? Sonuçta sen yapmadın bu kalleşliği. Yugo yaptı. Üstelik geçen bölüm dönmüştü ya hacım.
Kalleşlik mi döndü abi sunucuda?
Ondan bahsediyoruz sabahtan beri.
Ya arkadaşlar hepimiz kardeşlik falan filan diyorsun.
Aa, Yugo'nun yaptığı.
Gerekirse ejderha 3 kişi falan dalarız diyorsun da. Daha geçen bölüme kadar bütün köylüleri aldın. Abi kullanabilir miyim dediğim zaman çiftleştirmene izin veririm dedin. Kullandırtmam dedin. Hani kardeşlik, niye kullandırtmadın o zaman?
Oğlum kurallar dahilinde bir şey demişim işte.
Oğlum hani kural yoktu? Sen kendi kuralını kendin koydun bu arada. Biz öyle bir şey kabul etmedik ki.
Bir tanem canım benim, benim ile ineklerimdi. Ben aldım onları. Çiftleştirmenize izin vermem bile sizin için büyük bir lütuf. Gidip maden yapacağınızı köylü alsaydınız, inek alsaydınız.
Tam da kural yok yok.
Hacım Allah Allah, tamam kural yok da edep var, haya var. Anladın mı?
Ne diyor bu ya?
Ne bileyim yani, insanlık diye bir şey var yani mesela. Hani nasibini almadın mı sen bundan?
Yok yok, almadım.
Allah Allah, kural yok dedik de iyi ki bir dedik yani, hani anladın mı? Sen de bugünü bekliyormuşsun anladığım üzere.
Kurallar neyse onu uyguladım. Tek kural vardı, o da kural olmamasıydı.
Tamam hacı, tamam, ben bir şey demiyorum.
Burada
Ben bir şey demiyorum. Sadece tek dediğim şey
2 saattir konuşuyorsun, ne bir şey demiyorsun ya.
hacı, tek dediğim şey ben de sizin gibi olacağım. Tamam, okey, bir şey demedim.
Tamam ol. Sana olma demedik ki biz zaten şu anda.
Hacım tamam, sadece bunu dedim yani. Onu demek istiyorum.
Tamam okey. Peki. Kardeşliğe mardeşliğe girmene gerek yok yani.
Yani
Kardeş değiliz bu serverda.
hacım zaten değil.
Kimse kimseye.
Ben şu anda size meydan okuyorum. Keşke falan filan kesmeseydiniz falan demiyorum ki. Bu arada tekrardan söylüyorum Berat.
Evet abi.
Sözüm senden dışarı hacım. Senin hiçbir suçun yok. O yüzden sana bulaşmayacağım.
Eyvallah abi, eyvallah. Katılıyorum bu arada dediklerine.
Çünkü niye bulaşayım? Seni bir ara sunucunun başında falan filan şey yaptım, kestiydim ama o trolldü.
Ya Berat yürü git ya.
Zaten pek bir şey kaybetmedin, anladın mı orada?
Ben unutmadım onu abi bu arada.
<laughs> Tamam.
Ama kardeşiz bence. Değil mi abi?
Bence de kardeşim.
Bir beraber keselim yani Dragon'u.
Neredesin? He tamam. Neredesin?
Yerin altındayım abi.
Ya bir çık dışarıya ya.
Çıkamam.
Bir göreyim seni ya.
Ben gidiyorum ya.
Elmas set yapacağım abi.
Elmas set yapacaksın.
Ben gidiyorum ya.
Evet evet.
Ben de madenlere iniyorum. Sen nereye gidiyorsun Yugo?
Ben Nether'a gideceğim.
Nedir ne alakası lan? Nedir nedir lan?
<laughs>
<laughs>
Çok iyi espriydi abi. Çok beğendim.
Değil mi?
Ben gidiyorum ya.
Hadi Ender Dragon'u keselim.
<laughs> Tamam. Berat sen bir şeye gelsene benimle özele ya.
Aa, tamam, beni öldürmeye çalışıyorsunuz, bari planı yanımda yapın. Özele gelsene ya dedi.
<laughs> Ne? Yanımda.
Alttan bari MSG falan yaz, oradan özelden yaz ne yapacağını gibi. Özele gel dediğin anda ben anlıyorum beni öldürmeye çalışacağınızı.
Yo.
Ya he abi he
Özel bir şey konuşacağım.
90 bölüm boyunca Minecraft serisi çektik. Ne zaman birisi özele gittiyse bir şeyler planladı. Artık yemiyoruz, anla şunu da. Yeni.
Yo, bir şey planlamayacaktım. Seninle konuşmak istemiyorum, sesini duymak istemiyorum diye Berat Özel'de Berat'la
Ay. Tamam, ben çıkayım seriden, videodan komple.
ne alakası var?
Olmayayım videoda.
Niye şey yaptı şu anda?
Siz ikiniz çekin videoyu.
Tamam da niye duygusallaştın? Sana ne abi?
Duygusallaşmadım. Senin sesini duymak istemiyorum. Ne demek? Beni videoya davet ediyorsun. Ben senin videonda oynuyorum. Benim sesimi duymak istemiyorsun.
Sesini duymak istemiyorum.
Tamam abi, susuyorum ben. Siz takılın kafanıza göre.
Berat Özel'e gelsene hacı.
Ha, bak demek ki alakası yokmuş.
Lan ne alakası var ya? Allah Allah. Berat hacı direkt gelsene şu Özel'e.
Abi adam sustu ama sustu adam, niye özelden giriyoruz ki?
Hacı Özel'e gelsene bir ya.
Allah Allah, ne konuşacağız abi özelden? Saklımız gizlimiz mi var bizim?
Yok mu?
Demek ki varmış hacı.
Yok. Ya benim yoktu. Kedi sen burada ne yapıyorsun?
Ben
Kedi ana! Hamdi!
arkadaşlar ben boğularak öleceğim galiba. Boğularak öleceğim. Ha, son anda bir yer gördüm. Oh çok şükür. Bir an boğularak öleceğim zannettim.
Hamdi'yi de kaybettik.
Kömürleri alayım. Hamdi de mi gitti?
O da gitti.
Sen madende kedi mi taşıyorsun yanında?
Abi bilmiyorum, gelmiş peşimden ya.
Lan köyde oturtacaksın onu. Öyle madene gideceksin manyak.
Unuttum vallahi. Abi özele gelsene.
Niye lan?
Gel bir abi.
Oğlum az önce dedi ya adam özele geldi gittiğiniz anda benim arkamdan plan yapacağınızı falan filan düşünüyorum falan dedi ya.
Evet yapacağız abi.
Yo.
Vallahi ben yapacağım, onu anlatacaktım sana.
Ben
O yüzden çağırdım.
Ha tamam hadi gel.
Hadi girelim.
Ne oldu Berat, ne planı?
Abi planım şu. Yugo çok güçlü. Bayağı güçlü.
Evet.
Hem de haksız bir güç var ortada. Ve bu gücü bizim elde etmemiz lazım. Çünkü biz bunu hak ediyoruz. Anladın mı? Biz kimiz?
Abi Yugo'nun hak ettiği, Yugo'nun bu seride hak ettiği hiçbir şey yok ki zaten. Her şeyi biz hak ediyoruz.
Hak ettiği şeyler de var abi.
Ne?
Onları zamanı gelince söyleyeceğim. Zaten eşyalarını ayıklarken veririz ona hak ettiklerini.
Tamam ha. Tamam doğru. Doğru tamam.
Öyle öldürme planım da şu şekilde abi. Evine gidelim.
He.
Lav dökelim.
Ne?
Ölür mü öyle?
Evine lav dökünce Yugo nasıl ölecek? Yugo Nether'da?
Yugo Nether'da mı?
Evet.
Aa.
En son Nether'daydı. Bence ne yapalım biliyor musun?
Bilmiyorum vallahi. Ne yapalım?
Bak evine gidelim Yugo'nun.
Evet.
Yugo'nun bütün eşyaları üzerinde midir sence? Sen olsan o kadar eşyayı üzerinde saklar mıydın?
Saklarım abi.
<laughs> Berat işte sen saklarsın anormal bir insan olduğun için. Bence Yugo o eşyaları saklamamıştır. Yugo şu anda Nether'da mıdır bilmiyorum.
Öldüm.
Muhtemelen Nether'dadır. Ya Berat Allah aşkına ya.
Her şeyim gitti, her şeyim gitti. Sıfırlandım şu anda.
Berat'cığım senle bir plan yapmayı düşünüyoruz. Kimler kimlerle beraber ya.
<laughs>
Hacım böyle oynayacaksan yapmayalım bir şey ya.
Abi ben çıplak da alırım onu. Sıkıntı yok. Ben dikkat dağıtayım abi. Sen onu öldür. Kes arkadan. <laughs> Yugo gel diyeyim, dans edeceğim diyeyim. Sen arkadan dal.
Çok mantıklı aslında ya.
Benim de ikinci envanterimde şey olsun. Bir tane kılıç olsun abi. Bana bir kılıç yapalım.
Canım benim adam koruma set koruması var üzerinde ve aynı zamanda elinde elmas bilmem zımbırtılar var yani hani full elmas.
Abi bir şey olmaz.
Ben şu anda zincir pantolonla dolaşıyorum.
Sektire sektire alacağız.
Göğüslüğüm yok, ayaklığım yok. Senin neyin var Berat?
Hiçbir şeyim yok artık.
Tamam nasıl keseceğiz onu? Bence öyle değil. Tuzak kurmamız gerekiyor.
Sektire sektire keseceğiz abi. Sektire sektire.
Lan hacım ya Berat olayı ciddiye almazsan bir şey yapamayız. Bence kesmeyelim abi. Yugo'yu kesemeyiz şu anda. Bence tuzak kuralım. Şöyle ki öncelikle Yugo'nun eğer varsa gizli sandığını falan bulmaya çalışalım. Var mıdır sence?
Kesinlikle vardır.
Ben olsam Yugo'nun yerinde muhtemelen saklardım diye tahmin ediyorum. Nerede olabilir sence? Bir yerde dikkat çeken bir şey var mı? Mesela şurada şu taş anlamsız durmuyor.
Abi ben denizin altına koyardım.
Tamam. Ben denizin altından bir geçit yapardım.
Aa, bakalım.
Evet. Denizin altından geçit.
Aa, Açelya'nın altında mı yoksa?
Açelya'nın altı mı?
Bir dakika. Ha, oğlum bir şey var burada harbiden.
Oğlum yok, mağara girişi burası.
Ben nereye girdim? Göremiyorum ki.
Lan boyuna gidiyoruz şu anda. Yok, burası mağara girişi. Burası değil, burası değil. Onu bulmamız lazım Berat. Berat.
Abi ben mağaradan çıkamıyorum. Çok karanlık.
Berat, bir tane zombi bana saldırıyor. Yugo'nun köpeğine vurdum yanlışlıkla. Lan yanlışlıkla Yugo'nun köpeğini kesiyorum.
Köpeğe niye vurdun?
Aa, öldü. Yanlışlıkla kestim.
Kesin yanlışlıkla kestin abi.
Evet.
İnandım.
Yanlışlıkla Yugo'nun tavuklarını kesiyorum ya. Yanlışlıkla oluyor ama bütün bunlar arkadaşlar. Dur, Yugo'nun yanına gidiyorum ben. Efendim.
Oğlum o benim köpeğim miydi?
Evet. Sana bildirimi geldiyse senin köpeğin. Yanlışlıkla kestim. Zombiye vururken ona vurdum yanlışlıkla. Daha sonra şey oldu. O bana saldırınca kesmek zorunda kaldım.
Tamam.
Yanlışlıkla ama.
Tamam.
Ha, kural yok diyorsun, ısrarcısın yani.
Yani evet.
Tamam, ben de ısrarcıyım bu konuda. Bu köpek de mi Yugo'nun lan?
La ışınlandı köpek ayağa kalkınca.
Evet.
Aa, Yugo'nun yanına gitti.
Evet, köpek şu an benim yanıma geldi ve kızgın.
Aa, bir dakika.
Nether'da ölür o.
Nether'a gelemez ki köpek.
Sen nerede şu anda köpek?
Ya ışınlandı yanıma.
Demek ki Nether'da değil Yugo.
Nether'da değil misin sen?
Hayır.
Aa, biz seni Nether'da zannediyorduk.
Hacım ben obsidyen kazmaya falan gittim dedim ya size.
Neredesin Yugo?
Aa, biz duymadık onu değil mi Berat?
Ben de duymadım abi kesinlikle.
Dememiş de olabilirim. Nether'a gideceğim dedim galiba. Nether'a gidiyorum demedim. Sanırım öyleydi. Hazırlık yapıyorum işte. Obsidyenleri şimdi buldum. Gideceğim birazdan.
O zaman tam ya. Ben gidiyorum maden yapmaya ya. Yeter artık. Aa, demir buldum.
4.
Bittiniz siz.
Bravo.
2 abi.
Vallahi bittiniz. Ama iki tane demir buldum ya. Üçüncü olsaydı kazma yapardım, daha iyi olurdu. Ben yapalım.
Evet arkadaşlar, ben portalımı kurdum.
Geleceğim şimdi.
Gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz. Aslında Yugo'nun gitmesi iyi bir yandan Berat.
Bence Nether'da ölür abi o.
Aa, leş gibi bir yere denk geldim. Bura ne ya?
Yugo'nun gitmesi çok iyi oldu. Nether'da ölebilir. Ölürse çok iyi olur. Ölmezse bile işimiz burada kolaylaşır bizim. Planlarımızı daha iyi şey yapabiliriz. Harekete geçirebiliriz. O sinsi planlarımızdan Yugo'ya bahsedelim mi Berat?
Bahsedelim abi.
Sen anlamadı ki.
Zaten anladı.
Neyi anladım?
Nasıl anlamadı? Yugo seni keseceğiz.
Tamam, bunu anladım zaten.
Evet.
Sektire sektire hem de.
<laughs>
<laughs> Bak planı anlatayım sana.
Peki.
Ben şimdi seni dansa çağıracağım.
Ha.
Önünde dans edeyim diyeceğim. Gel diyeceğim. Sonra ikinci envanterimde kılıç olacak aslında. Ali abi de arkadan ben dans ederken gelecek. Vuracak sana. Sonra ben de kılıcı çıkaracağım. Ben de vuracağım.
Hayır, aslında onu planlamıştık da daha sonra düşündük ki ulan bu adam elmas ve korumalı set.
Araya alıp.
Yani biz zincirli pantolonla falan filan nasıl keseriz falan filan diye düşündük.
Ha.
Daha sonra dedik ki ulan bunu yapamayız. Bunun bir gizli sandığı falan filan var mıdır dedik. Da <laughs>
Siz bana niye planlarınızı anlatıyorsunuz? Yanlış planlar değil mi bunlar?
Evet, asıl evet.
Başka bir şeye odaklanmamı sağlayacaksınız. O sırada şey olacak.
Ya bu çocuk çok zeki değil mi lan Berat?
Bayağı zeki abi.
Evet.
Anlamadı bile. Gerçek plan anlattığımızı anlamadı.
<laughs>
<laughs>
İyice beynim yanlış ha.
Yugo aslında senin odağını değiştirmeye çalışıyoruz. Gerçek planı anlatarak senin odağını değiştiriyoruz.
Hmm.
Evet.
Anladım abi. Gizli sandığımı bulabildiniz mi peki?
Gizli sandığım mı? Demek ki varmış öyle bir şey Berat.
Oha, kendini ifşaladı abi.
Ben sana evet ben sana demiştim olacağını. Bu çok iyi bir ipucuydu. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Bilerek verdim.
Belki de yoktur abi.
Vardır bu arada.
<laughs> Belki de şu an o bizi trollüyor.
Hayır hayır, bence vardır.
<laughs>
Vardır abi ya. Niye olmasın ki? Yugo'nun her seride bir gizli sandığı vardı bugüne kadar. Ben şey yaptım, analitik tuttum, matematiksel zekamı kullandım yine. Tamam mı?
Ha.
İstatistiksel olarak Yugo'nun bir gizli sandığı var. Çünkü Yugo Nether'a gidecek yanında şey taşımaz ya. Bütün eşyalarını, bütün envanterini taşımaz.
Evet.
Ya Berat senin yapacağın işin ben içine edeyim ya.
Berat Ali Yılmaz bu oldu.
Abi ama öyle bir maden ki yemin ederim suya giriyorsun çıkamıyorsun. Full de su aşağısı.
Tamam ben o aynı yere girdim çıktım az önce.
Ben göremiyorum, çok karanlık monitör. O yüzden, yoksa teknik sebepler abi.
Aa, Bastion mı lan bu?
Beşçi mi buldun?
Galiba Bastion. Aynen, sanırım Bastion. Ama Bastion'a gidersem ölürüm.
Yok ya. Neden?
Ölmem mi?
Ölmezsin ya. Bir dene istersen.
Ölem mi?
Ölme. <laughs> Öl.
Tamam.
Bilmiyorum.
Ben ölüp geliyorum.
Ölmezsin ya. Ölmezsin hacı. Korkma.
Ölürüm ölürüm bu arada ya.
Ölmezsin.
Yok yok, ölürüm ölürüm.
Ben biliyorum seni, ölmezsin. Keşke ölsen ama ölmezsin yani.
Diye korkuyorum.
Berat.
Evet abi.
Hacım sen git Yugo'nun bölgesinde Yugo'nun sandığını arasana. Ne bekliyorsun? Yani ne yapıyorsun sen?
Abi odun kasıyorum.
Hacı boş ver odun kasmayı. Yugo hazır şu anda 5 çında 5 çında. Bu arada özelde falan değiliz arkadaşlar. Direkt Yunus buradayken söylüyoruz. Gizlimiz saklımız yok. Arasana oğlum şu sandığı. Var işte adamın sandığı orada.
Tamam, arıyorum abi hemen.
Ama bulursan malzemeleri yarıdan kırışacağız mı?
Tabii ki de abi, biz artık ortağız bu konuda. Dragon'u da birlikte keseceğiz herhalde.
Eminim.
Öyle düşünüyorum.
Evet, Dragon'u kesinlikle birlikte keseceğiz.
Değil mi? Tamam abi, güveniyorum sana.
Ay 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 ay.
Ne? Ya bırak şey yapmayı, heyecan katmayı seriye.
Yok yok yok, gerçekten yok.
Hacım ölmezsin. Aha. Berat, Berat.
Oha! Oha!
Ölmez abi, o ölmez ya.
Benim bir pidem vardı, ben pide yiyeyim ya.
Yugo, ölmezsin ki sen.
Ha. 1,5 kalbim var.
Ne var, ne saldırıyor sana?
İki tane piglin, bir tanesi zalim piglin, o simsiyah olanlar.
Oo.
Tamam kalkanın var, çek kalkanını.
Baltası var zalim piglinin.
Ha baltayla indiriyor kalkanını.
Aha. Zalim piglin.
Ya bir şey söyleyeceğim ama Yugo, çok ciddiyim bu arada. Hacım lütfen ölme ya. Senden benim intikam almam lazım. Böyle olmaz ya. Lütfen ölme.
Belki ölürüm.
Sanmıyorum öleceğini. Hadi.
Lütfen burada ölme Yugo. Yugo!
Yine ölme ölme Yugo lütfen. Ben intikam alacaktım senden ya. Bir şekilde alacaktım o intikamı oğlum, ölmemen lazım. Hadi kurtar kendini, topla kendini. Derin nefes al.
Ne anlatıyorsunuz ya siz?
Ölmemeni istiyorum. Şimdi olmaz yani. Böyle ağlata ağlata intikam almak istiyorum senden ya.
Ben şu an zalim piglinlerin gitmesini bekliyorum.
Ha.
Hı hı.
Oyun dışı.
Evet evet.
Gidiyorlar değil mi öyle?
İnşallah.
Ya gitmezlerse? Ama iyi fikirmiş bu arada. Değil mi Berat?
Gitmezlerse öleceğim işte.
Zeki adam abi diyorum ben size.
Hacı bunlar bir de hareket de etmiyorlar.
Onlar...
Direkt dibimdeler. Çanklar devam etmiyor mu acaba ben oyundan çıktığım zaman ya?
Vallahi bilmiyorum hacı.
Hani adım atmadılar hala. 3 kere oyuna girdim.
Niye saldırmıyorlar sana? Ha, görmeleri lazım seni.
Hızlıca gir çık yapıyorum ya o yüzden.
Berat, neredesin ya?
Efendim abi. Abi senin evindeyim galiba.
Benim evimde ne yapıyorsun?
Ya yatak arıyorum, Uyumam lazım.
Ona
Yugo gitmişlerdir, girsene oyuna.
Sen aşağıda benim ismimi görmüyor musun? Defalarca kez gir çık yaptım ben.
Evet biliyorum.
E o zaman niye girsen oyuna gitmişlerdir diyorsun ki? Giriyorum zaten.
Hala şey yapmadılar mı onlar?
Yok.
Dibinde bekliyorlar, kaybolmuyorlar değil mi?
Hı hı.
Vay anasını.
Hacı işin kötü tarafı önümde bir tane, arkamda bir tane var.
Ne? Aa.
Kalkan çeksem bile arkamdaki bana vuruyor. Şu an kılıçla birlikte vurup onu aşağıya atmayı denedim. Önümde olanı. Hareket etmiyor anasını satayım. Bir adım bile gitmedi. Tam ortalarında kaldım. Ben galiba ölüyorum ya.
Ölmezsin ya. Senin öleceğini hiç Öldü lan.
Aa!
Evet.
Aa.
Çok kötü bir durumda kaldım.
Öldü oğlum. Yugo öldü Berat.
Bir dakika hacım. Bekleyin.
Üzüldüm, cidden üzüldüm bu arada abi.
Neden üzüldün lan?
O kadar gelişmişti, boşa mı gitti o kadar gelişim?
Lan neye gelişti ya? Benden çaldı işte.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Yugo geçmiş olsun.
Eyvallah eyvallah. Allah razı olsun abi.
Şimdi ne yapacaksın? Ne düşünüyorsun peki bu konu hakkında?
Ben birisinin şeyine mi, ölüsünün XP'sine mi dokundum? 7 levelim var benim şu anda, anlamadım ki. Oğlum buradan aşağı bir şeyler kazmışsınız siz, bir şeyler denemişsiniz. Ne oldu, başaramadınız mı?
7 seviye ise benim ölümdür o.
Olabilir.
<laughs> 7 seviye yaptın adam durduk yere Berat. Ya oğlum bir şey söyleyeceğim Yugo.
Aa.
Gerçekten ölümüne üzüldüm bu arada. Sevinmedim ha. Gerçekten. Cidden çünkü ben seni öldürmeyi falan düşünüyordum ya.
Berat ne haber?
Yazık oldu. Yazık ya. Nasıl ya? Ben de demir eriteyim. Ben de sıfırdan başladım. Ağzınızı yüzünüzü kıracağım madem öyle. Ha bu arada Yugo sıfırdan başlamadı Berat.
Ah, aşağı düştüm.
Berat ben sana dedim ya Yugo.
Berat!
Efendim abi.
Berat! Bırak beni.
Berat.
Evet.
Ne yap? Ben sana Yugo'nun sandığını bul demiştim. Bulamadın değil mi onu hiç? Gizli sandığını.
Bulamadım abi. Abi bak Yugo yeniden aynı şeyi yaptı.
Hadi lan.
Ben gerçekten adalet istiyorum bu köyde.
Ne?
Ne?
Ne
Adalet mi istiyorsun
Öldürdü.
yaptım ben?
gerçekten?
Öldürdü beni abi. Yine eşyalarımı aldı. Bak yine aynısı yani, görüyorsun.
Evet evet.
Hacım bir kere benim tavuklarımı buradan kim aldı? Bu bir.
Kestim ben onların hepsini.
Aferin sana. Tavuklarına dokunmayacağız deyip kestin. Mükemmel.
Evet, evet tavuklarını kestim.
Bir de bana geçen bölüm kansız diyordun. Evet, asıl kansızı görüyorsunuz.
Peki köpeğin ne oldu? Köpeğin yanında mı?
Asıl kansızı görüyorsunuz arkadaşlar.
Köpeğine ne oldu?
Konuyu değiştirmeye çalışma. Baya büyük kansızlık yapmışsın.
Yok kansızım tamam önemli değil. Köpeğin nerede?
Ha, bak kansız olduğunu kabul etti.
Köpeğin nerede köpeğin? Buldun mu köpeğini?
Ya sana ne benim köpeğimden ya?
Köpeğin nerede? <laughs> Yok mu oğlum köpeğin?
Allah Allah.
Bulamadın mı onu?
Ya bu seni hiç alakadar etmez.
Aa köpeği de gitmiş Berat.
Ay yazık ya, üzüldüm Yugo sana.
Demir balta da yaptım. Maşallah çok iyiyim ya.
Ben buradan bir yerden aşağı kazmıştım. Orası aa, burası da ben buradan aşağı atlarsam ölürüm. Ne yapacaksın onun kafası?
Oğlum Yugo'nun yedek seti yok muydu lan? Yugo senin gizli sandığında neyin vardı tam olarak?
Ne yapacaksın?
Set olarak ne vardı sende gizli sandıkta?
Bilmem ne vardı.
İşte bilmiyorum ne vardı işte.
Ne vardı?
Ben de bilmiyorum ki, gizli sandığıma gidemiyorum. Berat dibimde çünkü.
<laughs> Berat. Oğlum peşini bırakma lan.
Evet. Efendim abi.
Peşini bırakma.
Hayır, eşyalar da orada kaldı ya.
Peşini bırakma hacı.
Allah'tan oradaki çanklar yüklenmiyor galiba Nether olduğu için. 5 dakika geçse bile problem olmaz da. Hani bir peşimi bırak da bir sal beni.
Ha. Aa! Aa!
İpucu!
Ne yapıyorsun?
Berat acil obsidyen, acil Yugo'nun portalını bulmamız lazım ya da obsidyen kırmamız lazım. Berat!
Nether'da mıymış şeyi?
Evet, 5 yılda bir yerde şeyi var. Her şey
Ay aşağı düştüm. Lan.
5 yılda Berat.
<laughs>
<chuckles> Berat.
Abi Bastion'a niye koysun her şeyi? Koymaz. Sanmıyorum öyle bir şey yapacağını.
Tamam. Abi öldü ya, öldü ya orada koymaz neler. Berat senle ben takım olmak istemiyorum artık, soğuttun beni oyundan iyice ha. Adam öldü ya, eşyalarını almadı dedim ya sana.
Abi o zaman elmas kazalım, obsidyen kazalım, kazalım da kazalım. Hadi.
Maşallah ne kadar altın fikirli bir çocuk ya bu. Maşallah anası çok güzel yetiştirmiş bu ya bu Yugo bunu, değil mi?
Evet evet.
Zeki bir çocuk ya. Gerçekten mi Berat? Bunları mı yapacağız?
Abi evet evet.
Vay be.
Bu fikirler değerli, önemli fikirler. Bunları alın, dinleyin sözümü.
Al.
Oğlum nasıl yıldırım çarpıyor? Ne oluyor? Peşimde 20 tane zombi var.
Ben bu arada iyi demir kazdım ha.
Tabii. Tamam getir abi onları. Elmas bul birazcık. 3 elmas bulsan yeter.
Kime getireyim bunları?
Bize abi bir takım değil miyiz?
<chuckles>
<laughs> Abim böyle ya.
Berat? Berat.
Kardeşlik şeyi yapıyor sonra.
Bir dakika, ben ne alakası var oğlum? Adam sürekli ölen bir adam.
Yok niye öleyim ben sürekli? Orada şeyler, hatalar çıktı, o yüzden öldüm. Teknik sıkıntı diyorum abi, niye inanmıyorsunuz bana?
Neyse şurada bir set yapayım, bekle bekle.
Lan. Aa, önceki öldüğüm yeri buldum. Ama çok geç artık.
Tamam, eşyalarımı aldım sonunda.
Nereden aldın?
Çok sağ ol Berat. Beni birkaç saniyeliğine yalnız bıraktığın için.
Ya Berat ben sana demedim ki yalnız bırakma onu ya.
Ay, Creeper.
Berat var ya hiç takım oyuncusu değilsin. Sonra diyorsun ki biz takım değil miyiz?
Abi dünyadaydı Yugo bu arada. Bastion'da değil.
Lan dünyada bırakmayacaktın zaten. Gizli sandığını. Allah Allah ya. Ya Berat'cığım dünyada bırakma dedim ya, adam gizli sandığına ulaştı. Şu anda güçlü yani.
Abi bulamadım. Kocaman ada, nereden bulayım ben adamı?
Lan dibindeydin az önce.
Öldürdü beni. Beni öldürdü. Sonra gitti sandığa. O sırada yetişemem ki ona ben.
Niye öldün sonra?
Demek ki yakın bir yerlerde abi sandığı.
Evet ya, tabii ki yakın bir yerde olacak.
Oğlum artık sandığımı bulsanız da bir önemi yok ki.
Adadayız Berat.
Ben eşyalarımı aldım zaten oradan.
Berat'cığım adadayız ya.
Bak.
Dolayısıyla ada zaten küçücük bir yer. Tabii ki yakında olacak yani. Adam karşı adaya koyamaz ya sandığını.
Aa harbi almış iş.
Ne? Neyi var, neyi var anlatsana bana Berat.
Abi gördüm şu an madene falan iniyor herhalde de.
Neyi var, neyi var?
Elmas pantolon, elmas ayaklık, diğerleri demir.
Oo, adam şu an ne yapıyor biliyor musun? Ben sana söyleyeyim.
Ne yapıyor abi?
Portalına gidiyor. Portalından Bastion'a gidecek. Oradaki eşyalarını kurtaracak. Berat var ya ufacık bir dalgınlığın bak nelere yol açtı, gördün mü?
Allah razı olsun Berat.
Bir dakika abi. Nether portalının nerede olduğunu biliyorum.
Nerede?
Nasıl biliyorsun lan?
Biliyorum.
Nereden? Ben bile bilmiyorum şu anda. Bilmediğim bir yere doğru gidiyorum.
Ben biliyorum.
Nerede lan Berat?
Abi bana acil kazma lazım. Senin sandıktan bir şeyler alacağım.
Ağlama, benim kazmış sandıkta hiçbir şey yok.
Olsun şey tahta ve şey yeter bana, taş.
<chuckles>
Tamam.
Tamam Berat.
Abi burada senin ne işin var?
Şaka şaka değil mi bu?
Yo şaka değil. Bir dakika, benim portalım burada değil mi o zaman? Ben senin kazdığın yere mi indim yanlışlıkla?
Hayır burada değil. Evet yanlışlıkla buraya indin.
Yaş.
Sen git eşyalarını kurtar ya. Ehe.
Merhaba.
Merhaba.
Ne var burada?
Ay, hayır hayır, Yugo bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Şu şey neydi onun adı? Ayaklıkta ne var? Koruma mı var?
Evet.
Yugo'nun portalına gidiyorum abi ben.
Öpüyorum seni.
Ben şu an portalımı bulamayabilirim bu arada.
Ben bulacağım portalını Yugo.
Berat sen onun portalını bul. Bana konum at. Hemen geleyim portalın yanına. Ondan önce 5 can ulaşalım Berat. Evet, bir bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu taraftan bir sonraki bölümü, bu taraftan da oynatma listesine gelebilirsiniz. Tam buradan kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.